Komutanım. Bizim düğüne de gelivereceğim bak. Görev mörev anlamam.
Bak.
Bak ya o edepsize. Terhis olunca kafa tutmaya başladı ha.
Vallahi Serdar abi gelmezse evlenmem ben.
Geliriz Berivan. Serdar'la birlikte geliriz.
Gelin.
Terhis oldunuz. Bu düğün için memleketlerinizden kalkıp geldiniz. Geleceğiz tabii. Hem artık biz sizin emrinizdeyiz. Sivil olan sizsiniz.
Hadi sen oturmaya mı geldiniz uşaklar?
Yok.
Kalkın da eğlenelim.
Yok.
Hadi gel.
Vallahi git.
Haydi haydi.
Tamam peki peki.
Hadi doktor. Kalk da oynayıverelim.
Ya gerçekten ben de kimseye bir şey demeyecek. Bugün hiç tepinemeyeceğim sanıyordum. Çok mutlu oldum ya. Bir saattir bekliyorum.
Hadi gari hadi.
Hadi sen, sen niye oturuyorsun uyuz uyuz da? Kalk da.
Lazoğlu, komutanınla konuşuyorsun. Ne öyle uyuz muyuz?
Laflarına dikkat et oğlum.
Kordonda sanma kendini. Gömerim seni buraya.
İyi, uşağım ne edersin de? Askerliğimi mi yakarsın? Yüz şuna mı çektirirsin bana?
Bak şuna ya.
<laughs> Uy, Lazoğlu seni abi gibi bildi. Merak etmeyesin. Komutandan da öte. Abimsin benim.
Ulan damardan girdim be.
Kırma çocukları komutanım hadi.
Bu saatten sonra beni oynatacaksınız yani.
Celil.
Emredersiniz komutanım.
Hadi komutanım. <laughs>
Buyurun komutanım.
Hep bugünü bekledim Serdar.
Ne zor günler geçirdik değil mi? Benimle evlenir misin?
Sonunda kavuştuk Serdar.
Kavuştuk Leyla, kavuştuk.
Dilan!
Geberdiler mi?
Zilan siper etti kendini komutana.
Benim Serdar'la davam bitmedi daha.
Leyla. Hayır. Leyla ölme. Leyla dayan. Leyla'm dayan. Leyla'm araç geliyor. Hastaneye gideceğiz. Ne olur dayan.
Ben çok mutluyum Serdar. Evlendik ya. Gözüm arkada kalmaz artık. Ağlama sen de. Beni Şefkat Tepe'ye gör. Her gün kır çiçekleri getir bana.
Hayır ölme.
Hiç yalnız bırakma beni. Olur mu?
Leyla. Leyla. Leyla.
Ben seni çok sevdim Serdar.
Leyla.
Çok, çok sevdim.
Leyla. Leyla.
Ah deyin vefasız yarime, belki de çıkmam yarına. Arada gel mezarıma, bir Fatiha oku bari bayramdan bayrama.
Bayramdan bayrama bir Fatiha oku bari bayramdan bayrama, bayramdan bayrama.